Bafra'da Muhtarlar Günü kutlandı. Samsun`un Bafra ilçesinde Muhtarlar Günü 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda çelenk sunumu ile başladı. Bafra Muhtarlar Derneği Başkanlığı'nın çelenk sunumu sonrası açıklama yapan Erol Andiç, muhtarlık müessesi, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen alan bu müessese siyasallaşmamış tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar, demokrasinin temel taşıdır. Bugünü bizlere Muhtarlar Günü olarak hediye eden başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve Gazi Meclisimize teşekkürlerimizi sunuyoruz şeklinde konuştu. Programa katılanlar arasında Bafra Kaymakamı Cevdet Ertürkmen, Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç, AK Parti Bafra İlçe Başkanı İbrahim Semiz Mehmet, Bafra İlçe Başkanı Barbaros Turna, CHP Bafra İlçe Başkanı Vahit Perçin ve daire amirleri ve Bafralı muhtarlar törene katıldı.
Başkanım, çok değerli müdürlerim, çok kıymetli ilçe başkanlarım, çok kıymetli muhtar arkadaşlarım, Muhtarlar Günü'ne hoş geldiniz. 19 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Anadolu'da Kastamonu Taşköprü'de kurulan muhtarlık müessesesi 192 yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık müessesesi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen alan bir müessesedir. Siyasetleşmiş tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar demokrasinin temel taşıdır. Bu günü bizlere Muhtarlar Günü olarak hediye eden başta Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz, Gazi Meclisimiz teşekkürlerimizi sunuyorum. Tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum ve meslektaşlarıma çalışmalarından başarılar diliyorum saygılarımla.